Arkadaşlar selamlar. Ben Özgün. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kamp alanındayız ve sizlere Tunca Taktikal'den aldığım cepler ve hücum yeleği hakkında biraz bilgi vereceğim. Ve bu Tunca Taktikal'den almış olduğum hücum yeleğini anlatacağım aslında birazcık size. Ürünü ben kendim paramı verip aldım. Daha önce birkaç tane hücum yeleği almıştım. Ancak bu hücum yelekleri daha çok profesyonel değil de biraz daha amatör ve airsoft oyunları için uyumluydu. Biraz daha profesyonel, özellikle içerisine balistik plaka yerleştirip aktif bir şekilde kullanabileceğim, işte şarjörlü tüfeğimizin şarjörlerini koyabileceğim, daha sonra yine 12 kalibre tüfeğimizin fişeklerini orada molle sistem aparatlarla beraber takıp modlayabileceğimiz bir yelek istiyordum. Araştırmalarım sonucunda Tunca Taktikal'i buldum. Çok fazla üretici var. Hepsi de sağ olsunlar yardımcı oluyorlar, ilgileniyorlar. Ancak ben merakımdan ve daha önceden bir arkadaşımda gördüğüm için almak istedim. Ve sizlerle direkt neler aldım, hangi cepleri aldım bu kutunun içerisinde beraber açıp göreceğiz. Evet. Güzelce şöyle kargolamışlar bize. Yine Tunca Taktikal'in şöyle şeyi var. Direkt kendi etiketi. Hemen kutumuzu açalım. Sizlerle beraber açıyorum. Daha önceden benzer farklı bir renkte yelek arkadaşım kullanıyordu. Ben deneyimledim ve bu deneyime istinaden tamamen sipariş verdim. Görerek aldığım bir ürün değil bu renk. Sizlerle beraber açıyorum. Şöyle gel istersen direkt buradan göster. Evet. Şimdi sadece yelek almadım bu arada. Yelekle beraber farklı renk cepler de aldım. Çünkü dediğim gibi daha önceden de yelek kullanıyorum. Çok güzel ya. Şöyle bakar mısın? Yeleğin üzerine ekstra büyük bir cep. Aşağıya kasıklık. Şu lider cep diye geçiyor. Evet, yeleği gördüğümde ilk dikkat ettiğim şey şu. Yelek çok nizami bir yelek. Çizgilere bakar mısın? Bak şuraya yaklaştır. Her şey ölçülü yelekte aslında bak. Şurada muhtemelen bunlar ya sabun ya tebeşir izleri. Kalıp alırken, ölçü alırken yapıyorlar. Bak şunları da çek. Yine burada da. Arkadaşlar benim yeleklerde yaşadığım en büyük problemi söyleyeyim size. Özellikle yerli üreticiler molle sistemleri eşit aralıklarla yapmıyor. Bu da istediğiniz molle cebi ya da aparatı takmanızı zorlaştırıyor. Hemen bahsedeyim, göstereyim. Örnek, tamamen örnek. Gel buraya. Bak görüyorsun.
Yani daha büyük olsa problem değil ama küçük olması problem. Çünkü şuradan molle cebi geçirirken problem yaşayacaksınız. Bakın buranın genişliğiyle buranın genişliği bir değil. Bu bir örnek. Bu yeleği de çok seviyorum. Bu yeleği de çok seviyorum. Bunu da ekstra anlatacağım diğer videoda size. Kötülemek değil tamamen amacım. Sadece biraz daha profesyonel ve biraz daha verdiğimiz paranın hakkını veren yelekler olsun diye size bunu anlatıyorum. Bakın gelin buraya. Yani her molle birebir diğeriyle aynı. Bakın buna da parmak geçiyor, buna da geçiyor. Hep ebatlar aynı farkındaysan. Özellikle molleleri geçirirken şu kulak kısımları mesela zordur. Ama bak buraya da rahatlıkla geçiyor. Şimdi lider cep dedik. Lider cebi bakalım. Şöyle. İsterseniz bunun içerisine medikal malzeme koyup hızlıca buradan da sökebilirsiniz. Ben medikal malzeme için ekstra farklı bir cep sipariş ettim. Genel maksat cebine koyacağım ben. Çünkü hızlıca elime attığımda alışkanlıktan dolayı bu cebi kullanmak istiyorum ben. Yine burada da aynı şekilde. Bu kısımda mesela mollelerin kullanılacağı yer şurası. Bunlar biraz daha böyle taktik kalem ya da farklı aparatlar takmak için yapılmış. Önemli olan ceplerdeki molleler değil, yeleğin üstündeki molleler arkadaşlar. Şu üzerini, omuz pedini görüyorsunuz. Bayağı sağlam bir omuz pedi kullanılmış. Kalınlığına bakın şöyle. Süngerimsi yapının. Bu arada küçük bir bilgi vereyim. İsterseniz bu yelek çanta uyumlu. Direkt şu kısımdan çıkararak çantaya takabiliyorsunuz arka tarafa. Tabii ben yelekleri çantayla birlikte kullanmayı sevmiyorum. Hemen kasık cebi daha doğrusu. Şöyle görebiliyorsun. Yine bunun içerisine de ekstra medikal malzemeler koyabilmek için lastikler var. Şöyle. Ön tarafı yine cırtlı. İstediğiniz peçi yapıştırabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla buraya şey konulmuyor. Plaka konulabilecek bir alanı yok kasık pedinin. Ama ön ve arka kısmın plaka koyacak yerleri var. Bunları da deneyeceğiz zaten sizinle beraber. Evet. Şu cebe para vermedim. Hediye göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. Sitede görmüştüm ama özellikle telsizlik olarak kullanır mıyım ya da bomba atar Şeyinin bomba kısmı galiba bu. Ya da el bombası falan da konulabiliyor. Tabii biz Airsoft'ta ya da kendi kullandığımız ateşli silahlarda böyle sivile satışı olmadığı için kullanamıyoruz ama farklı bir şey için kullanılabilir. Örneğin telsiz. Telsiz cebi olarak kullanılabilir bu cep. Çok güzel. Teşekkür ediyorum gönderdikleri için. Bunu paramla almıştım bu cebi. Genel maksat cebi. Bu da çok güzel. Tok bir cep. Yani içinde herhangi bir malzeme olmamasına rağmen sağlam duruyor. Kaliteli duruyor. Fermuarlara bakalım. YKK fermuarlar kullanılmış. Gayet sağlıklı, hızlıca açılıyor. Bu arada süngerimsi bir yapı var burada. Yani sadece çanta yapıp bırakmamışlar. Kumaşı dikmemişler sadece. Güzel. Hemen şöyle bir... Yine sizin muhtemelen dikkatinizi çekecek ama onu da anlatayım ben size. Hızlı kurtarma tokası yok bunda. Yani birden koparıp kopçayı çıkarabileceğiniz şekilde yapılmamış. Ben bunu bilinçli bir şekilde aldım. Çünkü ben sevmiyorum o tarz yelekleri. Nasıl durduğuna bakalım. İstediğiniz gibi boy ayarı yapabilirsiniz zaten. Şu an nasıl duruyor? Yani ürün bu. Şimdi bu kısımlara yine cepler gelecek. İsterseniz bu lider cebi onlara yapıştırarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben sırt çantası sevmiyorum hücum yeleğinde. Şu an duruşu bu şekilde. Hemen diğer aldığım cepleri de göstereyim ben size. Yani hücum yeleğini çıkarmakta çok bir şey yok. Hızlı, hızlı kurtulma tokası olsa bir şey değişecek miydi bizim için? Açıkçası bilemiyorum. Var, hızlı kurtulma tokalı olan yeleğim de var. Kaç kere kullandın o şekilde desen belki de hiç. Çok nadirdir yani oyun esnasında ya da ateşli silah kullanırken. Evet. Şimdi bunu şöyle koyduk. Evet, ben siyah güncel kara kuvvetleri kamuflajı tan renk cepler istemiştim. Bunları istemedim. Bunları hediye göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. Jandarma kamuflaj. Arkadaşlar bu kapaklı cepleri çok aradım. Genellikle her firma üretmiyor. Avantajlarından bahsedeyim. İsterseniz şu kısma katlayarak bu cebi yine açık cep olarak kullanabiliyorsunuz. Bakın şarjörü buraya koyduğunuzda hemen göstereyim. Hemen göstereyim.
Barak 20S'in şarjörü. Şöyle bunu biraz daha iterseniz zaten hiç gözükmeyecek. Normal bir cep olarak kullanabiliyorsunuz. Kapaksız cep olarak. Bir diğer avantajı, buna yine bu şekilde iki tane şarjör sığdırabiliyorsunuz. Sebebi, adamlar bunu yaparken çok güzel bir sistem düşünmüşler. Buraya bir molle geçirip içerisinden lastik geçirmişler. Bu lastiği ne kadar çekerseniz o kadar küçülüyor. Ne kadar serbest bırakırsanız ya da tamamen sıkı da durmak istiyorsa açmadan da direkt kullanabiliyorsunuz. Arkadaki molleleri kusursuz. Şöyle bakabilirsiniz. Ceplerin takılacağı kısımlar. Yine burada hava alma delikleri var. Güzel kuş gözü koymuşlar oraya. Ama tabii ben kapaklı cep sevdiğim için. Evet. Şöyle. Ben bu görüntüyü seviyorum ceplerde. Hemen şöyle yapalım. Siyah aldığımız yeleğimize deneyelim. 3 tane cebimizi yerleştirelim hızlıca. Diğerlerini de göstereceğim size bunu taktıktan sonra. Evet. Güzelce Tunca Taktikal logoları da var. Yani her yerde bir ayrıntı var ceple ilgili. Bu arada ömür boyu garantili bu cepler. Yani bu cebe ne yaparsan yap garanti kapsamında hizmet veriyor firma. Hemen molleyi takalım hızlıca. Bir yelekten, bir cepten şöyle nasıl göründüğüne bakın diye. Hepsini koyayım. 3 tane cep alanı var zaten. Tam 7.62 ebatında. Yani eğer 7.62 şarjör uyumlu bir cep istiyorsanız bu kapaklar tam uyumlu arkadaşlar. Bak her şey çok rahat, gördün mü? Hiçbir şekilde zorlanma, bir problem yaratacak hiçbir yer yok yelekte. Tık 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 bütün hepsi nizami bir şekilde giriyor. Bak. Hemen üçüncüyü de takalım. Nasıl göründüğüne bir bakın. Ya normalde diğer aldığım firmalarda o kadar zorlanıyorum ki, özellikle piyasada böyle şey var, kamuflaj yelekler var. Ya o kadar sıkı ki molleleri. Takmak eziyet, çıkarmak eziyet.
Şöyle açtık mı girecek orası. Bir de bu şeylerin, mollelerin uçlarına, kayışların böyle sert bir malzeme koymuşlar tık diye girsin diye. Mal bu. Şöyle görebiliyorsunuz. Hemen üzeri nasıl durduğunu görün. Çok güzel bir yelek. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Niye daha önce almadım diyorum şu anda. Ekipmanınız ne kadar iyi olursa o kadar yaptığınız işten, oynadığınız oyundan keyif alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde duruyor. Ceplerle beraber. Bence gayet güzel. Sence? Bence çok iyi. Hemen bunu çıkarıp size diğer aldığım ceplerin desenini göstereyim. Evet. Şöyle jandarma kamuflaj deseni. Çok güzel. Siyahı gördük zaten, yine yanına koyalım. Nasıl durduğunu görelim. Hemen bir tane tan açayım. Şöyle. Cepler gerçekten çok tok arkadaşlar. Hemen bir tane kara kuvvetleri kamuflaj çıkarayım. Şöyle baksana. Bak renkleri gün ışığına bak bir de. Şöyle. Nasıl canlılar gördün mü? Her bir cebin arkasına özenle yan tarafına arkasına TuncaTaktikal logoları yerleştirmişler. Çok başarılı. Yine ben lider ceplerden diğer yeleklerim için farklı markada aldığım yeleklerim vardı daha önceden. Şöyle kara kuvvetleri kamuflaj ve tan renk kamuflajda şununla beraber gösterebilirsin. Çok güzel. Açıkçası çok beğendim yeleği. Yine şurada da Yaralanmaya da herhangi bir problemde arkadaşınızı hızlıca o bölgeden ayrılmak için çekebileceğiniz bir kulp var. TuncaTaktikal bu arada askeri standartlarda üretim yapan bir firma. Yani şey olmasın, direkt normal bir dikim evi değil burası. Birebir askeriyeye, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne envanter olarak ekipmanlar yapan bir firma. Bu logoyu gördüğünüz her malzemeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kefilim. Oyunlarda ve videolarda da içerik üretirken özellikle bu siyah vestimi kullanacağım. Hücum yeleğimi kullanacağım. Bununla ilgili sormak istediğiniz, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa mutlaka bize yazın. Biz size destek oluruz. Yine Tunca Taktikal'e de sormak istediklerinizi web siteleri üzerinden bırakacağım YouTube sayfasının altına. Oradan da sorabilirsiniz. Hediyeler için de ekstra teşekkür ediyorum ben kendilerine. Özellikle şu cep. Yine jandarma kamuflaj iki tane cep göndermişler. Bir tane de bileklik göndermişler sağ olsunlar. Şöyle TuncaTaktikal logolu. Üzerinde pusula, düdük, ateş çubuğu, ateş başlatıcı. Yine ip ve benzeri aparatları, malzemeleri koparabileceğiniz bir parça. Çok güzel. Düdük falan da çalışıyor yani. Ben çok beğendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.